Ve Forbes açıkladı. Türkiye'nin konser şampiyonu on iki milyon euroluk gelirle Tarkan oldu. Dünyaca ünlü dergi Forbes, Türkiye'nin konser şampiyonunu açıkladı. on iki milyon euroluk gelirle megastar Tarkan zirvede yer aldı. Pop yıldızını altı milyon euroluk gelirle Cem Adrian takip etti. Amerika merkezli İş Dünyası dergisi Forbes, Türkiye'nin konser şampiyonunu araştırdı. İlk on ismi açıklayan dergiye göre listenin başında yıl başında yirmi beş milyon T L'lik teklif aldığı konuşulan ve sadece güzel bir teklif geldi demekle yetinen Tarkan oldu. Megastar on iki euroluk gelirle Türkiye'nin konser şampiyonu oldu. Pop yıldızını altı euroluk hasılatla Cem Adrian takip ediyor. Listenin üçüncü ismi ise beş milyon euroluk gelirle son zamanlarda gündemde düşmeyen ünlü şarkıcı Serdar Ortaç oldu. Ve işte şimdi size Forbes'in araştırmaları sonucu listenin ilk onunda yer alan ünlü isimleri şu şekilde sıralayalım. Tarkan on iki milyon euro ve hemen ardından ise altı milyon euro ile Cem Adrian geliyor. Ve Serdar Ortaç büyük bir performansla beş nokta dört milyon euro ile Cem Adrian'ın hemen arkasında. Pop müziğin coşkulu ismi Edis ise beş nokta iki milyon euro ile Serdar Ortaç'tan sonra geliyor. Ve güzel sesiyle Sıla ise dört nokta beş milyon euro ile Edis'in hemen arkasında. Ve o bir yıldız. Yıldız Tilbe ise dört nokta üç milyon euro ile hemen Sıla'nın arkasından devam ediyor. Ve Duman grubu dört milyon euro alarak bu yıla damgasını vurmuş oldu. Ve değişik imajıyla üç nokta altı milyon euro alarak Gülşen devam ediyor. Ve Gökhan Türkmen, o da üç nokta dört milyon euro ile yine yıla damgasını vurmayı başarıyor. Son olarak Mahmut Orhan üç nokta bir milyon euro ile yılı tamamlıyor.